Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Tuğçe Sena Gürkan ve videolara böyle başlamayalı çok uzun zaman olmuştu. Eğer ilk defa geldiyseniz bu kanalda öz bakım adına videolar çekiyorum. Bu bizim mental öz bakımımız olabilir, fiziksel öz bakımımız ve ruhsal öz bakımımız olabilir. Hayatımızı değiştirmekten bahsediyorum. Eğer bu ilgilendiğiniz bir şeyse abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Bugün saçlarımı biraz değişik yaptım çünkü saç videosu yapacağız. Aslında şu an hepsini kulak arkası yapmak istiyorum. Ama direniyorum yapmamaya. Çünkü ne bileyim kötü görünmüyorlar galiba. <laughs> Saçlarım konusundan <laughs> bahsedeceğiz. Saçlarım benim hep kendimle ilgili çok uğraştığım bir yer olmuştur. Ve gerçekten de çok sevdiğim bir şey olmuştur. Yine de ben herhangi bir şekilde kuaförlük diplomasına sahip değilim ya da güzellik diplomasına sahip değilim. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Yani uzman olmadığım bir konu ama yine de üzerinde çok çalıştığım bir konu. Öncelikle size kendi saç bakımımdan bahsedip biraz tavsiyeler vereceğim. Ve kendi saçlarınızı nasıl uzatabileceğiniz ve sağlıklı, canlı gösterebileceğiniz şekilde bakabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Herkesin saçı farklı. Herkesin saç tipi farklı. Benim saçım dalgalı ve şu an için oldukça iyi durumda bir saç. Ki üstüne çok boyadım ettim. Kendi kendime bir 3-4 defa hani şeyle boyadım. Açıcıyla boyadım. Oreal'le açtım. Buna rağmen saçım oldukça iyi bir durumda. Hani hatta bunu yaptığımı anlamazsınız bile. Kendi saçım gibi. Hatta kendi saçımdan çok daha iyi bir durumda. <laughs> Çünkü kendi saçımken genellikle elektriklenirdi ve artık öyle bir problemi yaşamıyorum. Yani şu haline baksanıza, şu an elektrik yok saçımda ve bu benim hayatımı değiştirdi desem yalan olmaz. Çünkü kendime inanılmaz bir özgüven getirdi ve bu beni çok mutlu ediyor. Şimdi öncelikle ilk yaptığım şeyden başlayalım. İlk olarak seneler önce bir tane keratin bakım yaptırdım. O bence bayağı iyi bir şeydi. Bayağı iyi geldi saçıma ve bir resetledi saçımı. Ama bence bunu yapmak zorunda değilsiniz saçınızı düzeltmek için. Çünkü nedenini söyleyeceğim. Dümdüz yapıyor saçı ve ben saçımın dümdüz olmasından hoşlanmıyorum. Ben saçımın böyle mutlu olmasından hoşlanıyorum. Kendi olduğu gibi olmasından hoşlanıyorum ve nasıl takılmak istiyorsa da öyle takılmasını istiyorum açıkçası. O yüzden ilk vereceğim tavsiye aslında saçınızı sevmeniz gerekiyor. Onun sizin sağlığınızı gösteren ve sizi özgüvenle dolduran muhteşem bir parça olduğunu kabul etmeniz gerekiyor ve sizi de muhteşem yaptığını düşünmeniz gerekiyor. Ki öyle yapıyor. Saçımız bence çok önemli bir parçamız dışımızdan. Ama şunu dipnot olarak ekliyoruz. Dışarıda insanların bizi nasıl gördüğü için değil, kendimiz iyi hissettiğimiz için yapmamız gerekiyor. Bana sorarsanız her şeyi.
Ve kendimizi sevmenin yolunda bir adım olarak görmemiz gerekiyor bu fiziksel öz bakımları da. Yani bu ritüeli oluşturmak, bu saç rutinini, cilt rutinini oluşturmak aslında sizin kendinizi sevme yolculuğunuzun bir parçası. Ve ben de bunun parçası olduğum için çok mutluyum. Evet, benim ikinci tavsiyem, ikinci büyük tavsiyem. <laughs> Yine tavsiyeleri kaybediyorum. Bu muhabbet gibi oldu ama lütfen kalın benimle. Önemli şeyler söyleyeceğim çünkü. Bir rutin oluşturmak. Yani aynı şampuanı kullanmak, aynı saç kremini kullanmak, içinde ne olduğunu bilmek, araştırmak içeriğini çok önemli. Hem rutin oluşturmak çok önemli hem de araştırmak çok önemli. Kendi saçınıza neyin iyi geldiğini bilmek için araştırmanız gerekiyor. Benim saçım nasıl tip saç, ne sorunlar yaşıyorum, bu sorunlar için ne gibi kimyasallar olması gerekiyor şampuanda ya da hangi kimyasallar benim saçıma zarar verir? Mesela paraben olmaması gerekiyor şampuanda ama neden olmaması gerekiyor gibi soruları oturup araştırmanız lazım. Ve bununla ilgili gerçekten milyon tane bilgi var. Ama gidip de hani forumlardan bulmaya çalışmak yerine tercihen işinin ehli insanlardan öğrenmeniz daha önemli. O yüzden bugün ben bunlardan konuşmayacağım. Çok hızlı konuştum. Şarjı bitiyor kameranın, o yüzden koşuyorum şu an. Şampuanım, saç kremim, saç sirkem ki bayılıyorum ona. Yani çok parlak yapıyor saçımı. Ve genellikle saç maskemi aldığım yer Yves Rocher. Ve senelerdir yani bu saç düzelmesini muhtemelen o seriye borçlu. Onarıcı şampuanını, onarıcı bakımını o seriyi alıyorum. Ve senelerdir alıyorum. Yani bu tiftikleri geçiren şey saçımda o oldu. Yani bu sabah uyandım böyle pıtı pıtı pıtı. İşte yağmurdan çıkmışsınız gibi gezmenin her an karşıdaki dalgalı saçları olan ya da kıvırcık olanlar çok iyi bilir bunu. Bu mutlaka vardır saçınızda eğer azıcık bile dalganız varsa. Bu friz denilen böyle tiftikler olur saçımızda. Ve bunu ben Yves Rocher'in şampuanlarıyla yendim. Şampuan ve saç kremiyle. Düzenli kullanarak, sadece onları kullanarak. Bundan önce John Frieda kullanıyordum. Ve saçımı bir süre için muhteşem yapmıştı. Sarışındım o zaman. Ve bayılıyordum John Frieda'ya. Sonra bir süre sonra saçıma zarar vermeye başladığını düşünmeye başladım şampuan. Çünkü su değişmedi, rutin değişmedi, hiçbir şey değişmedi. Ama uzun süreli kullanımda John Frieda saçımı mutlu etmedi diyelim. Yves Rocher bana para mı verdi <laughs> bunu söylemem için? Hayır, vermedi. Keşke verseler. Eğer Yves Rocher'in yetkilileri beni şu an duyuyorsa lütfen bana <laughs> sponsor olun. Çünkü ben sizi severek senelerdir kullanıyorum ve ayda bir ya da işte 2 haftada bir, ne sıklıkla tercih ederseniz, isterseniz 2 ayda bir bile olur. Kendinize böyle bir saç bakım günü verin.
Gecesi ya da. Mesela ben genelde şöyle yapıyorum. İşte Hindistan cevizi yağı sürüp geceleyin yatıyorum, uyuyorum, sabah kalkıyorum, yıkıyorum. İşte sonra maskeliyorum duştayken. Her zaman kullanmıyorum o maskeyi genelde. Şu an zaten burada yok. Ondan sonra işte saç sirkesi döküyorum. Eğer yoksa normal sirke de kullanabilirsiniz. Sadece suyla karıştırmayı unutmayın. Ve onu böyle çok az koyacaksınız suyun içine. Ve parıl parıl oluyor saçlarım, çıkıyorum. Ondan sonra yapmanız gereken şeyi söyleyeceğim şimdi size. Bunu herkesin yapması gerekiyor. Saçınızı havluyla çekiştirmiyorsunuz. Onu unutun. Havluyu mümkünse hayatınızdan çıkartalım ama ben henüz çıkartabilmiş değilim. Böyle aslında pamuklu, %100 pamuklu bir tişörtle de sarabilirsiniz kafanızı. Ama lütfen havluyu saçınızda çekiştirmeyin. Böyle fıtı fıtı yapmayın. Çünkü saçınıza zarar veriyorsunuz. Ve kırıyorsunuz saç uçlarınızı özellikle. O yüzden yapmayın. Zaten Brad Mondo'yu izliyorsanız ondan da öğrenmişsinizdir bunu. Ha bu arada Brad Mondo'yu izleyebilirsiniz saçla ilgili. Muhteşem ve çok eğlenceli. O yüzden öneriyorum onu da. Ondan sonra saçımızı havludan çıkardıktan sonra ve saçımız hala nemliyken henüz taramadan bir bakım yağı sürüyoruz. Ne olduğu bana sorarsanız gerçekten çok önemli değil. Önerilen bir sürü yağ var. İstediğinizi alın bana sorarsanız. Ya ben bir onu, bir onu, bir onu, bir onu kullanıyorum. Böyle net bir yağım yok. Ama <laughs> önemli olan saçınızı besleyecek bir şey sürmeniz saçlarınıza. Ondan sonra taramaya başlıyoruz. Ve saçımızı yumuşakça tarıyoruz. Zaten eğer hani böyle güzel bir saç kremi ve şampuan kullanıyorsanız saçınız daha kolay taranacaktır. Eğer elinizde varsa tahta bir tarak kullanabilirsiniz. Bunun yararı olduğunu çok duydum ama ben plastik kullanıyorum. Çünkü o vardı elimde ve atmak istemedim açıkçası. Başına bir şey gelmemiş olan bir tarağı. Ve bununla böyle güzelce, yumuşakça tarayarak saçımızı sevgi gösteriyoruz saçımıza. Bu çok önemli. Lütfen saçınızı asılmayın, çekmeyin, işte düğüm olduysa koparmayın. Lütfen saçınıza iyi davranın. Çünkü aslında kendinize nasıl iyi davrandığınızla da çok alakalı. Lütfen kendinize davranılmasını istediğiniz gibi davranın. En sevdiğiniz arkadaşınıza davrandığınız gibi ya da sevdiğinize davrandığınız gibi davranın kendinize. Çünkü siz hayatınızdaki en önemli insansınız. Üzgünüm ama doğru olan bu. Çünkü hayatınız boyunca sizinle olacak tek insan sizsiniz. Ve eğer kendinizi mutlu ederseniz inanın bana dışarıdaki insanları, diğer insanları da mutlu edeceksiniz. Çünkü kendine özgüveni gelmiş olan, kendini mutlu etmiş olan insanın dışarıya davranışı da çok değişiyor. Son olarak da şundan bahsedeceğim. Saçlarınıza mümkün olduğunca ısı uygulamayın. Kuaföre ben fön için gitmeyeli seneler oldu. Ve bu hayatımda galiba saçımda çok şey değiştirdi. Hem param cebimde <laughs> kalıyor hem de saçım çok daha sağlıklı olduğu için föne ihtiyacı yok artık. Ama bir süre vermeniz gerekiyor saçınıza. Fönden ve ısıdan uzak durduğunuz. Ondan sonra ufak ufak yine kurutmak için ısı uygulayabilirsiniz. Ama zaten şimdi yaz geliyor ve muhtemelen çok kurutmanız gerekmiyor. Zaten evdeyiz. Saçınızı mümkün olduğunca kurutmayın o yüzden. Evet.
Benim bütün tavsiyelerim bu kadar. Kendinizi sevmeyi unutmayın ve toplum için değil kendiniz için iyi olmaya çalışın ve öz bakımınızı, kendi kişisel bakımınızı ihmal etmeyin. Kendinizi sevin. Çünkü ben sizi seviyorum. Yani sadece ben sizi seviyorum diye değil. Genel olarak kendinizi sevmeniz gerektiği için kendinizi sevin. Ama olsun. <laughs> Ben sizi seviyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Bu videoyu nasıl bulduğunuzu beğenme, beğenme tuşlarıyla bildirebilirsiniz. Çok hoşuma gidiyor böyle hani sizden bir fikir almak güzel oluyor. Onun dışında kendi önerilerinizi aşağıya yazarsanız harika olur. Çok bir ürün önermemeye çalışın mümkün olduğunca. Hani yaptığınız ve iyi olduğunu düşündüğünüz tavsiyeleri yazabilirsiniz. Atladığım Brad Mondo tavsiyeleri varsa aşağıya yine yazabilirsiniz onları da. Düşünsenize Brad Mondo bu videoyu alıyormuş ve benim saçlarımı eleştiriyormuş. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.